Evet. Selam arkadaşlar. Yine güzel bir C R yaptık. Her şeyimizi hazırladık. Ama bu sefer güzel bir upgrade ile karşınızda olacağız. Bakalım nelerimiz var. Önce kutularımızı kıracağız. Ardından upgrade'imizi yapacağız ama bugünkü upgrade'imizde artı on denememiz olacak. on altı tane kutumuz var. Onları kıracağız. Umarım stil silahlarından düşürebiliriz. Şöyle başlayalım. Yine Maradon'u da görüyorsunuz. Server yeni bir server değil arkadaşlar. Bir yıllık bir sunucu. Ona rağmen gayet güzel P K'sı. Bir o kadar da güzel pazarı devam ediyor. Hala itemlerimiz değerli. İlk zamanki kadar olmasa da bir yıllık sunucu için gerçekten güzel seviyede işliyor. Kutularımızı kırıyoruz ama yeni kutulardan hala alamadık. Pek şansımız yok gibi bu konuda ama bakalım neler olacak.
Sound microphone muted.
Şöyle. Bunları istemiyoruz. Kaç adet kutumuz kaldı? altı adet kutumuz kalmış. üç, altı. <clears throat> Şöyle geldik. Yeni sunucuda da Asas oynamaya devam edeceğiz. Bu sefer Priest açmayı düşünmüyoruz. Bir mage karakter yapacağız. Bir adet de Asas yapacağız. Çünkü kendi ekibimiz, sevdiğimiz arkadaşlarımız mage olarak gelecekler. Buradan Kill Quest alacağız. Kill Quest'e ihtiyacımız var. Evet, güzel bir adet secret'ımız geldi. Bir secret daha geldi. Bunları klan bankasına biriktirelim. En son üstümüze alırız. Şöyle. Yer kaplamasın. İki secret daha geldi. Gayet güzel. Bu kadar beklemiyorduk. Şunları kıracağız.
Asas geldi. Çok iyi. Bunu da Club Bankası'na atalım. Holy'ye. Böyle. Bunlara ihtiyacımız yok. Bunlarla artık uğraşmıyoruz. Buradan devam edeceğiz. Ghost Venom gayet başarılı. Staff'ı istemiyoruz. Çünkü artık Garge staff'lar ön planda. Evet. Güzel. Aksımız var. Şöyle kill quest'leri buraya aldık. Bir de bir iki tane Moonlight verirse staff'ları basmayacağım. Onlar Klan Bankası'nda dursun. Onun dışında kalkanları da ayıralım. Bunları en son, zindanları en son basacağız arkadaşlar. Şöyle. Ver Moonlight'ımızı. Güzel, iki adet Moonlight'ımız var. Önce bunları yedi yapalım. Ardından sekiz, dokuz, on upgrade'imiz olacak. Hemen Crow Asas Holy'e bakalım. Holy Knight bot düşürmüştük. Evet, on bir G B buyu var. on bir G B buyu varsa deneyeceğiz. altıya düzden atacağız. Şunları alalım. Evet, bu alalım. Şu birer tane satan arkadaşları piyasadan gönderelim. Gereksiz kalabalık yapmasınlar. Buradan devam edeceğiz. Evet, paramız da var. Kanjarla başlayalım. yedi yapacağız. yedi yaptıklarımızı sekize atacağız. Bankamızda biraz ayırdığımız itemlerimiz mevcut. Bakalım buradan ne kadar karla ya da zararla ayrılacağız. Hep beraber göreceğiz. Aslında çok bir zararımız yok. Şu envanterde sadece busa verdiğimiz para var. O kadar da olsun yani. Bunu altıya atalım. altı olursa yediye trinasıyla atarız. Güzel. Bunu trinayla atacağız. on bir G B güzel para şu an bizim için. Bunlardan da bir iki yedi çıkarsa zahmet olmazsa Anvil. Evet, sesimizi duydu.
Uzun zamandır dokuz Moonlight deniyoruz. Belki bir adet Moonlight parası yedik ama basamadık henüz. Bazılarını içeriklerimizde sizlerle beraber bastık. Bazılarını da yalnız bastık. Şimdi evet, geldik. Zindanlarımızı da basıp kalkan, axe, spear ve dagger. Onun dışında şöyle ayırdığımız itemlerimiz var. Bunları da alacağız. Ama yerimiz kalmayacak. Önce basalım zindanları. Geçerse ona göre hareket ederiz. Zaten Moonlight'ların bazılarını düzden atacağız. Trinamızın yettiği kadar. Ekstra Trina'ya para vermeyeceğiz. Bowl'larımızı düzden atacağız. Bir adet D K C Trina harcayacağız. Bir adet Moonlight'ı harcayacağız. Bakalım başarabilecek miyiz bugün? Evet, Spear artı yedi oldu. Kalan itemlerimizi alalım. üç adet Trina'mız var. Bir adet dokuz Dietrom'umuz var. Bunu ona atacağız. Olacak. iki, üç, dört, beş. dokuz adet busa ihtiyacımız var. Buradan alalım. altı adet alalım. Belki ihtiyacımız olur. Bunu Trina'yla basacağız dedik. Bunu Trina'yla basacağız. O zaman bir tane Moonlight basacağız Trina'yla. Gerisini düz atacağız. Spear'dan başlayalım. Spear'ı yaktık. Bowl'ları dokuza atalım. Şöyle beşinci sıradan. Bow'un biri yandı. sekiz Moonlight için sekize sekiz yapalım arkadaşlar. Bu da yanarsa Holy'yi atacağız yediye. Evet, bu da yandı. Holy için Trina, Holy verdik busumuzu. yedi Holy'yi bize ver. on bir G B'mizi cebimize koyalım. Tam bildiğine bize ters yapıyor ama hayırlısı.
Bir adet Moonlight sekiz denedik. Arkadaş bu anvilden çektiğimiz nedir? Ne istiyorsun bizden? Cebimizdekine mi göz diktin? Ver bir tane ver. Başka bir şey istemiyoruz. Kanal is- ismimizi Aga H K V'den Zarar T V olarak değiştireceğim bu gidişle. dokuz diye Trauma. Bunu atacağız. iki buçuk M para istiyor. dört nokta on iki oran veriyor arkadaşlar. Artı on olursa hata kaç oluyor hemen bakalım. yüz altmış bir atak, on altı dex veriyor. Yanında yüz flame damage'i, Glacial Resist'i ve Lightning Resist'i var. Ayrıca patladığında pot bastırmıyor rakibe. Böyle bir iteme sahip olmamız için sadece yüzde dört şans vermiş bize. yüzde dört şansı bakalım bulabilecek miyiz? Ver bize artı on Raum'u. Mutlu ayrılalım buradan. Hazır hissettiğimde basacağım. Artı on Raum, evet, atağımız çok güzel olur bununla. Ama Anvil pek bize gülmüyor. Bakalım bugün gülecek mi? Bak adam çatır çatır basıyor abi. Bizim şansımız yok. Bundan sonra kanal ismini aga alt tire zarar alt tire H K V yapacağız. Bizim olsun artı on. Olmadı. Yine zarar oynadık. Olsun, giden bizden de arkadaşlar, hiç önemli değil. Devam edeceğiz. Yılmadan zarar etmeye devam edeceğiz. Nereye kadar ben de bilmiyorum.
Videonun devamında görüşeceğiz arkadaşlar. V S videolarını ekleyeceğiz. Güzel bir içerik çıkacak. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.